Bu gelişmeler bölgemizin hayrına değildir. Meseleler daha kangren haline gelmeden tedbir almak gerekirdi.
AK Parti Kütahya Milletvekili İdris Bal bu sözlerle Suriye'deki gelişmeleri değerlendirdi. Sonra da hükümetin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni göreve davet etmesini yorumladı.
Adalet dağıtan bir mekanizma olarak görmek çok yanlıştır. Bosna'da gördük. Rusya oldukça, Çin oldukça bir karar beklemenin ben gerçekçi olmayacağını düşünüyorum.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu da Birleşmiş Milletler'in etkili karar alamayacağı görüşünde, Çin ve Rusya'nın etkisiyle. Loğoğlu Birleşmiş Milletler'in devreye girmesine soğuk baktı. Gelişmelerden de hükümeti, başta Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nu sorumlu tuttu.
Suriye'deki e, gelişmelerin e, önlenebilmesi ve e, Türkiye'ye olumsuz yansıma, yansımalarının önünün kesilmesi için e, atılacak temel adım ya Dışişleri Bakanı'nı değiştirip yeni bir Suriye politikası oluşturacaksın. Onu yapamıyorsan bu bakanla birlikte e, yepyeni e, bir Suriye politikası e, çizeceksin.
Sonra da konuyu Devlet Bahçeli'nin Suriye'ye askeri müdahale talebine getirdi.
Askeri müdahale ettiğiniz takdirde ne olacak? Ne yapacaksınız? İşgal edip orada oturacak mısınız?
Ama M H P askeri müdahale talebinde kararlı. Kararlılığı Bahçeli'den sonra Grup Başkan Vekili Oktay Vural da sürdürdü. AK Parti'yi P Y D ve P K K ile danışıklı dövüş yapmakla suçladı.
Ben angajman kuralları muralları dinlemem. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükümete verdiği bu yetkiyi kim kullandırmıyor? Bunun cevabını istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu oluşumlar karşısında maalesef caydırıcılığı kalmamıştır.